Öyle mesela açtım mantara gideyim. Allah'ım verdiği mantarı toplayayım dememiştim Seda.
Yılın malı yemin ediyorum.
Yani
27 kilo fasulyeyi ne yapacak?
Ay. Biraz Zeki dayıma verir. Zeki dayım bileyim turşuya bayılıyor.
Aynen. Onun turşusunu yapmış.
Yaptı mı dayım turşusunu?
Aha, köyde yaptı.
İyi.
Bu nasıl karı dayı bu ya?
İsmail dayıma yaptın mı?
Üç bidon turşu yaptım köyde.
Ben bir tane aldım <clears throat>
Tamam,
Alsın
şeyden.
İsmail dayım alır.
geçsin.
Bir tane Zeki dayım alır. Bir tanesi bizim.
Üç bidon tuzlu iki tane istedi.
Bizimki yapıyor bunu.
Ha, bizimki buradaki mi? Tamam, diğer bir de anneannemin olsun.
Ha.
Dayım çok mu yiyor o turşuyu gerçekten ya?
Bizim turşu bildiğin meze.
içiyen adamı yer.
Yok bir şey değil mi? Biz gittik ya mesela dayım yemeğin yanına hep turşu çıkartıyordu. Kabalak şu bu. Dayı ben yemeyeyim bunları sen ye diyordu. Yiyordu kendisi.
Niye bu? Biraz abim diye demiyor.
İrina da yiyordu o arada.
Biraz bok boğazdır yani. <laughs>
Aynen her boku yiyor dayım da gerçekten. Ot olsun yeter.
Yalnız
Ot gördü mü benim gibi dayanamıyor.
Aynen.
<laughs>
haberin olsun senin.
<laughs> Ot olsun yeter onun için.
Annem edit yaparken size atsın. YouTube'a da göreyim.
Biz dayımla bir kere abularda ne yaptıydık? Mantar topladıydık. Akunduruk topladıydık dayı.
Ha.
Eke bak daha dereye bak.
Geçen ananla bir daha çıktık buraya yukarı. Anan yürüyerek çıktı yukarı.
Hı.
Hiçbir şey bulamadım.
Ha.
Ayı ya.
Hatice de arabada lastiğini mi düşürmüştü? Nadir mi düşürmüştü?
Hatice lastiği düşmüştü.
He.
Bunun yüzüne.
Yalandan mı attı bilmiyorum ki. <laughs>
Bir bari.
Beni ayı yer diye.
Yok, hava da güzel. Bundan sonra indik, yürüyerek çıktık.
Yok, arabanın üstüne geliyordu. Arabanın üstüne giderken sallanırken lastiği ayağından düşmüş ha şurada. Biri vuruyor arkadan cama, lastiğim düştü diye.
Hacı teyze.
Ha git.
Dik çeksen daha iyiydi TikTok anne.
Sen benim telefonumdan da dik çek. Al yürü, çantamın cebinde, dış cebinde.
Annemin telefonu versene bana.
İçeride önde çantamın dış cebinde.
Bak, doğal. Kuş çileği, çalı çileği.
Bu neydi? Blueberry miydi? Blueberry.
Blueberry mi diyorlar bunlar?
He. Bak şu tarafta var. Şu ilerikinde var.
Ama çık bakayım yuvarlan. Anneme malzeme ver. Ama çık orada. Görüntüye girme.
Blueberry, blueberry.
Blueberry.
Zehirlenmeyek.
Neyse daha.
Nezaket. Şu da mı? Bak bunu da ben koparayım.
Ha. Sen oraya uzanamazsın.
Dayı bu alttaki dalda çok var. Aa, dur daha önündeki.
Şundan.
Ha, onda var böyle. Onlar içinde.
Ben oraya uzanamam mı?
Çok çıktın abla, çok adım attın.
Bunu vereyim. İsmail'e vereyim.
Ormanı kırdılar yemin ediyorum.
Orman nasıl tahrip edilir?
Kız haydi yuvarlan.
Oo, şu arkada daha iyi var ha.
Git git dayı geliyorum.
Şu arkadaki daha güzel.
Evet arkadaşlar. Bunun adı neydi?
Kuş çileği.
Yalan mı?
Yaban mersini. Ha, yaban mersini. Blueberry neydi o zaman?
Aynısı.
Şans
İsmail haydi haydi çok şey yapma.
Damla.
Günü buralarda vakit geçirmeyek.
Amel olmayalım.
Seni.
Az resmini çekeyim ben yeme dur.
Dayı orada poz ver ha. Dur. Damla sen de çek. Poz ver dayı sen Damla gelene kadar.
Şöyle kucağıma yatırayım şöyle.
Damla terlik var ama.
Çocuk gibi yatırayım kucağıma.
Düşersin.
Dayı ben az resmini çekeyim yer sonra. Ben az vereyim.
Ağzına at öyle bakayım dur. Gruba video atayım dur. Ye ye sen ye. Anne burnunu karıştırdın.
Karıştırmadım hiç. Kaşıdım.
Bok vardı aldı.
He.
Alma.
İdil ne yapıyor biliyor musun yanımızda?
Hmm. İyi gördünüz mü gelenden sonra?
Bizi gördü.
Gördük yanına git.
Evet onlara gittik biz. Tepki vermedi bile yaptı bizi gördü. Annesi böyle yapıyor. <laughs> İyi karıştırdı burnunu.
Sonra ne yaptı?
Konuşmadı da sonra al işte oyun oynadı bize. Biz bayağı sohbete daldık. Bize kahve getiriyor. Bizi hiç tınlamıyor bile. Oturmaya gittik bunlara biz.
Hmm.
Eve gece 1'de mi ne döndük? Öyle çok bir şey demedi. Bize bir şey demedi.
Seni sordum.
Gönülcüğünü sordu.
Dedim pazar günü görürsün.
Haydi.
Dayı ye nerede o?
İsmail haydi.
Aa bu koparıp koparıp yiyor. En güzeli. Görüntüler atmışım en son.
Ne yaptın?
Şu ikisini bir de şu aşağıda elimle çekeyim.
Bunları ben çektim ki.
Ya at işte ne fark ediyorsun de o?
Dombillerini de atayım.
Hayır.
Millet gezmeye mi gelmiş bu?
Oo anne.
Son demler.
Anne TikTok'luk çek bence, YouTube'luk değil.
Ne tarafa geçiyoruz biz?
Kulak kayıyor.
Peki sesi gene gel. Ana bak sen.
Oo dayı orada oyun oynuyor.
Horon oynuyorlar.
Nezahat gel.
Anne arkadan çık da.
Gel Nezahat.
Evet güzel. Göbeği gözü.
Ben de çekeyim mi? Dar gibiyim maşallah. Sizin yanınızda gel.